Her yer karanlık. Gözlerini öyle yumarsan tabii her yer karanlık olur. Gel zekalı. Tövbe tövbe. Ben geldim. Gel gel. Gel, gel şu haline bak. Gel. Ferhat. Ne yapıyorsun orada öyle? Şirin'im. Hayalim bile güzel bir Şirin'im. Amca ne olmuş böyle Ferhat'ıma? Ya bu ona ne olmuşsa olmuş da asıl olan benim ispirit olan olmuş. Hepsini içmiş bu salak. Ne? Tabii. Ferhat sen ne yaptın öyle? Kör olacaksın kör. Kör olayım Şirin. Seni görmedikten sonra ben bu gözleri ne Ferhat biliyor musun beni barana vermediler. <laughs> Haydi bu baranın gelmişini geçmişini. Yedi sülalesi. Şeri? Evet. Sen gerçek misin? Evet. Peki, demin dediğin gerçek mi? Evet, beni parana vermediler. <laughs> vermediler mi? <laughs> Ana! Evde mi kaldın sen şimdi? Allah korusun! Gerçekmiş.